Merhaba arkadaşlar, O G M Materyal on ikinci sınıf ikinci testte sizlerle birlikteyiz. Birinci sorumuz, şekilde O O üstü düşey ekseni etrafında sabit F frekansıyla dönen sürtünmesiz bir masa varmış. Arkadaşlar sürtünme olmadığı için burada kuvvet olarak sadece merkezcil kuvveti alabiliriz. Hatta daha iyi anlamanız için uyduruk olan merkez kaç kuvvetini kullanmak istiyorum. ikiye etki eden merkez kaç kuvveti buradaki ip gerilmesine eşit olacak. O yüzden F merkez kaç T'ye eşit arkadaşlar. Aynı şekilde bire etki eden merkez kaç da buradaki ip gerilmesine eşit olacak. İp her yerde aynı gerginliğe sahip olduğundan araya herhangi bir cisim girmemiş. O zaman aslında bire etki eden merkez kaç, ikiye etki eden merkez kaça eşit olacak. Tek, peki neydi bu merkez kaç? M omega kare çarpı R idi. Niye M ve kare bölü R'yi kullanmıyorum? Çünkü birlikte dönen sistemlerde açısal hız eşit. O yüzden daha pratik olsun diye omega'yı kullandım arkadaşlar. iki için yazsaydık M iki omega kare R ikiye eşit olacaktı. Birlikte döndüğü için açısal hızlar eşit. O zaman M birin dönme noktasına uzaklığı iki R, M ikinin dönme noktasına olan uzaklığı üç R. Buradan M bir bölü M ikiyi sorduğu için üç R bölü iki R'den üç bölü iki A seçeneği bulduk. İkinci sorumuz, O merkezli yörünge üzerinde düzgün çembersel hareket yapan K cismi dakikada altı tur atmaktaymış. K cisminin frekansı kaçtır demiş. Arkadaşlar kaç saniye üzeri eksi birdir demiş. Yani saniyedeki titreşim sayısını soruyor ama burada dakika vermiş. O zaman bize de çevirmek düşer. bir dakika dediğim altmış saniye. altmış saniyede altı tur atıyorsa bir saniyedeki titreşim sayısı, yani bir saniyede kaç tur atar? İçler dışlar çarpımı yaparsak F çarpı altmış altıya eşit. Karşıya gönderdik. altı bölü altmış yani bir bölü on Hertz çıktı. Cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuz, yarıçapı iki olan O merkezli yörünge üzerinde düzgün çembersel hareket yapan K cismi doksan derecelik yayı üç saniyede tarıyormuş. İvmesini sormuş. E şimdi merkezcil kuvveti biliyoruz biz. Neydi? F eşittir M omega kare çarpı R. E, F eşittir M A mantığına göre merkezcil ivmeyi unutursanız buradan hemen çekebilirsiniz arkadaşlar. O zaman omega kare çarpı R. Peki bu omega'yı nasıl buluyoruz? Omega açısal hız demekti. Açı iki pi üç yüz altmış derece bölü zaman. Bu da tam tur için t kadardı arkadaşlar. E o zaman buradan bulabiliriz. iki çarpı pi'yi üç alın demiş. Periyot bir tam tur. Bunu da ipucu olarak vermiş. doksan derecelik yayı üç saniyede tarıyorsa bir tam tur yani üç yüz altmış dereceyi kaç saniyede tarar? E buradan bu dört kat artmış. Bakın içler dışlar çarpımına çok gerek yok. Bu da dört kat artacak. Periyodu arkadaşlar on iki saniye olarak bulduk. O zaman yerine yazalım. iki çarpı üç bölü periyot yani on iki. altı bölü on ikiden açısal hızı bir bölü iki çıktı. Artık ivmeyi kullanabiliriz. Kullanalım. bir bölü ikinin karesi omega'nın karesi. bir bölü dört çarpı yarıçap. Yarıçapı da iki. iki bölü dörtten cevabımız bir bölü iki çıktı. Aynı soru sadece burada merkezcil kuvvetinin büyüklüğünü sormuş. O zaman F eşittir M omega kare çarpı R. Hemen M'ye bakıyorum. Kütle demekti. dört. Omega'yı yine bulalım bu soruya direkt geçenler için. Omega yol bölü zamandı. Açı tarıyorduk. Açı olarak üç yüz altmış derece yani iki pi alacaktık radyan cinsinden. iki pi bölü t iki çarpı üç bölü t'ye bakıyorum. doksan dereceyi üç saniyede tararsa üç yüz altmış dereceyi kaç saniyede tarar? Bir tam tur çünkü üç yüz altmış derece demek. dört kat artmış. Bu da dört kat artacak. Periyodu arkadaşlar on iki saniye çıktı. Yerine yazdım. altı bölü on ikiden bir bölü iki çıktı bizim açısal hızımız. E burada omega kare yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yaptı. Çarpı yarıçap iki idi. Sadeleşti ve etki eden merkezcil kuvveti iki olarak bulduk arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru, ip gerilmelerini sormuş. Şimdi şöyle bir benzetim yapalım arkadaşlar size. Mesela burası T bir, burası T iki olsaydı ve bu iki kilogram, bu ise üç kilogram olsaydı T bir ikisini de çektiği için arkadaşlar iki artı üçten toplam beş kere ondan M G kadar elli Newton olacaktı. Ama T iki sadece üçe bağlı olduğundan bu otuz Newton olacaktı. Bunu niye yaptık? Bunu şunun için yaptık. Burada da aynı mantık düşünüyoruz. Burada T K dediğimiz hem K'ye etki eden merkez kaçtan gidelim daha kolay olsun. Merkez kaçı hem de L'ye etki eden merkez kaçı toplayarak bulunacaktır arkadaşlar. En baştaki ipimiz için düşünüyoruz. O zaman T K, F, K'ye etki eden merkezcil kuvvet ve L'ye etki eden merkezcil kuvvete eşit. Peki T L neye eşit? O ise bakın sadece L'ye etki eden merkezcil kuvvete eşit. Şimdi merkezcil kuvvet nereden bulunurdu? M omega kare çarpı R birlikte döndüğü için V kare bölü R'yi kullanmıyorum. Birlikte dönenlerde açısal hızlar eşit olduğundan omega'yı kullanıyorum. Omega'yı bulmak zorunda mıyım iki pi bölü t'den? Değilim. Çünkü oran sormuş. Omegalar aynı olduğu için boşuna uğraşmıyorum. O yüzden bu verdiği altı saniyeyi kullanmıyorum. Şimdi bulalım arkadaşlar. Öncelikle K'ye etki eden merkezcil kuvveti bulalım.
M'i kaç? Bakıyorum hemen iki çarpı omega kare çarpı yarıçapına bakıyorum K'nin dönme ekseninden iki uzaklıkta iki yazdım. dört omega kare çıktı. Şimdi L'ye etki edene bakalım. M'i kaç? Bakıyorum üç kilogrammış. üç çarpı omega kare çarpı uzunluğu da iki artı birden dönme eksenine uzaklığı üç çıktı arkadaşlar. dokuz omega kare çıktı. T K dediğimiz ikisinin toplamıydı. dokuz artı dörtten on üç omega kare çıktı. T L ise sadece L'yi etki edendi. dokuz omega kare. Oran sormuş bana. on üç bölü dokuzu buradan yakaladık. Cevabımız B seçeneği. Evet, düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapan dört kilogramlık bir cisim var. Periyodunu da vermiş. İpteki meydana gelen gerilme kuvvetini sormuş. Öncelikle A noktasındayken soruyor. A noktasını şöyle hayalinizde canlandırın arkadaşlar. Buradan geçerken bir ip var. Daha iyi kuvvet diyagramını görün diye merkez kaç kuvvetimizi kullanıyoruz. Uyduruk kuvvetimizi. Merkezden dışarıya, şurası merkez olsun. Merkezden dışarıya doğru kaçtık. Ağırlık da arkadaşlar aşağıya doğru olacak. O yüzden ip gerilmesi merkez kaç artı M G'ye eşit oldu. Peki merkez kaçı nasıl buluyorduk? M omega kare çarpı R artı bir de cismin ağırlığı var. Hadi bulalım o zaman. Merkez kaç? M. Hemen bakıyorum. Cismin kütlesi dört kilogram, dört çarpı omega. Omega'yı nasıl buluyorduk? Omega iki pi bölü t'den çıkıyordu. iki çarpı pi sayısı üç bölü periyodu da üç gitti. Omega iki çıktı arkadaşlar. Omega kare dediği için ikinin karesinden dört aldık bunu da. Çarpı yarıçapa bakıyorum. Yarıçapı da iki olan bir çembersel hareket gördüm. iki aldım arkadaşlar. dört kere dört on altı. on altı kere ikiden otuz iki çıktı. Bakın burası otuz iki. Artı cismin M G'si. E, dört kilogramlık cisimdi. Yer çekiminde on al demiş. dört kere ondan kırk da ağırlığı geldi. Toplamda yetmiş iki A seçeneği çıktı. Evet, bu soru da çok benzer ama yatay düzlem sormuş. Yatay düzlem olduğu için arkadaşlar bu dönerken, yatayda dönerken ağırlık hep düşeye gidecek. Aşağıya doğru gidecek. O yüzden her durumda ip gerilmesi merkezcil kuvvete eşit olacak. Zaten burada ip gerilmesini veren merkezcil kuvvet arkadaşlar döndüğü için. Yani bu merkez kaç kuvveti yok. Eğer siz bunu alırsanız zaten bunlar birbirini götürürse F net sıfırmış gibi gelir. O yüzden uyduruk kuvvet diyoruz. Bu sadece ona eşit olduğunu gösteren zıt bir kuvvet gibi çiziliyor arkadaşlar. Normalde olmayan bir kuvvet. O zaman F merkezcil kuvvet ya da merkez kaç kuvveti neye eşit dedik? T'ye eşit dedik. Hemen bulalım. M omega kare çarpı R T'ye eşit. Cismin kütlesine bakıyorum. M'si dört çarpı omega'yı bulmanın yolu neydi? iki pi bölü T açısal hız.
iki pi iki çarpı üç bölü t, bakıyorum periyodu üç saniye. Buradan da açısal hızım iki çıktı arkadaşlar. E, omega'nın karesiydi. ikinin karesi dört. Yarıçapına bakıyorum. Yarıçapı da iki. Buradan t'yi on altı kere ikiden otuz iki Newton bulduk. Cevabımız A seçeneği. Sekizinci sorumuz yirmi metre bölü saniye süratle dönerek ilerliyor. Arkadaşlar öteleme hızı dönme hızına eşitti. Burada yirmi bizim dönme hızımız, öteleme hızımız da yirmi. Toplamda kırk olacak. Ama A noktasını sormuş. A noktası için şöyle düşünüyorum. Nasıl dönecek bu cisim? Burada böyle, burada böyle dönecek ve A da böyle yukarıya doğru dönecek. İleriye doğru gittiği için bu tarafa doğru da öteleme hızı olacak. E bunun yere göresini sormuş. Yerden bakan ise bunların nesini görecek arkadaşlar? yirmi yirmi olduğundan bileşkesini görecek. Yani Pisagor'dan yirmi kök iki yere göre hız vektörü çıkacak. Cevabım Denizli. Ya da başka bir yolumuz vardı. O da mesafeye göre yapabiliyorduk böyle sorularda. yirmi yirmi burası kırk. Ne kadar uzaklığı var? iki R. A'nın ne kadar uzaklığı var? R, R'den R kök iki uzaklığı var. iki R'nin hızı kırk ise yere göre hızı R kök ikinin kaçtır deyip buradan da yirmi kök ikiyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hangisinden çözmek isterseniz. Evet, güzel bir soru. on metre uzunluğunda bir ipin ucuna K cismi bağlanmış. Hemen bu K cisminin aşağıya doğru bir kere M G'si var. Uyduruk olan merkezcil kuvvetimiz yerine merkez kaç kuvvetimizi kullanıyorduk arkadaşlar. Uyduruk olan merkez kaç kuvvetimizi, o da M omega kare R idi. Peki burada bir ip gerilmesi var. Şuraya da T diyelim. Şimdi T'yi ayırabiliriz. Nasıl ayırırız? T'nin iki tane bileşeni var. Hatta daha mantıklı olsun. Şu T'ye doksanın karşısı olduğu için beş K deseydik. Burası bakın elli üçün karşısı. O zaman üç K olacak. E, dört K olacaktı. elli üç büyük açı olduğu için. otuz yedinin karşısı düşey olan da üç K olacaktı. Dengede ise bakın M G üç K'ye eşit. M G eşittir üç K. M omega kare R ise yatayda olanı dört K'ye eşit olacak. Taraf tarafa oranlarsak M'ler gidecek. O zaman omega'yı bulabilirim. Omega kare çarpı R dediğim arkadaşlar şu yarıçap uzaklığı. doksanın karşısı on metre ise elli üçün karşısı sekiz metre olacak. altı, sekiz, on üçgeni, yani yarıçapım sekiz olacak arkadaşlar. Eşittir dört K. G dediğimde ondu. on eşittir üç K. Buradan sadeleştirme yapabiliriz. Ya da önce atalım sonra sadeleştirelim. dört kere on kırk bölü yirmi dörde eşit çıktı omega kare. Şimdi dörde böldük. on bölü dörde böldük altı. Bir de ikiye böldük arkadaşlar.
beş bölü üç çıktı sadeleştirme sonucunda omega kare. Bana omega'yı sorduğu için kök beş bölü kök üç çıkacak. Kök beş bölü kök üç de sanırım E seçeneği, diğer seçeneklerde bulamadık çünkü. Aşağıya doğru siz kaydırırsınız. Cevabımız kök beş bölü kök üç. Ya da direkt formülden de gidebilirsiniz. Artık bu bileşenlerine ayrılmış haliydi. Böyle sorularda eğimli viraj sorularında arkadaşlar hızı bulmak için tanjant alfa eşittir. Burası m omega kare karşı bölü komşu mantığından yapıyoruz. Bunu da karşıya atarsak hızı bulabiliriz arkadaşlar. Ne çıkar? Omega kare R G çarpı tanjant alfa omega kare G çarpı tanjant alfa bölü R omega da kök içerisinde G çarpı tanjant alfa bölü R'den çıkacak. Bunu da kullanabilirsiniz. Hatta isterseniz kullanalım. Normalde çizgisel hız için formülümüz tanjant alfa G R idi. Ama açısal hız olduğu için bölü R mantığı oradan geliyor arkadaşlar. Buradan da direkt formülü kullanıp çıkartabiliyorsunuz. Son sorumuz, dünyanın güneş etrafında yörüngesi şekildeki gibidir. Buna göre A ve B noktalarında ne olur? E biliyorsunuz ki arkadaşlar açısal momentum korunumluydu. Dışarıdan bir kuvvet etki etmedikçe açısal momentum korunacaktı. E o zaman açısal momentum değişmez cepte. Peki açısal momentumun formülü neydi? Merve'ydi. E burada mesafe değişiyor, R değişiyor. O zaman R artarsa korunumlu olması için hızın azalması gerekecek. Yani dünya güneşten uzaklaştıkça yavaşlayacak arkadaşlar. Güneşe yakınlaştıkça da hızlanacak. O zaman çizgisel hız değişti. Güneşe olan uzaklığı, e, yörünge burada çembersel bir hareket yok. Bakın elips şeklinde. O yüzden güneşe olan uzaklığımız değişiyor arkadaşlar. Buna da değişir dedik. Cevabımız değişmeyen sadece açısal momentum A seçeneği. Evet, başka bir testte tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.